Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Yapmam gerekeni yaptım ben.
Sana beni karşına alma demiştim.
Baran, bir sakin olur musun? Ayrıca bazen karşı karşıya da gelebiliriz. Her konuda uzlaşmak zorunda değiliz.
Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun?
Hayır. Sen delirmeye hazır bekliyorsun. Bir şey sınırını aştın mı zıttına dönüşür. Sen de sınırlarını aşıyorsun artık. Bizi korumak isterken zarar vereceksin. Görmüyor musun? Bırak Akif
Yeter! Akif konusu kapandı. Bana bak. Sakın aramaya, haber vermeye kalkma.
Çoktan aradım. Haber de verdim. Gelmek üzeredir.
Neden dediklerimi dinlemiyorsun? Ha? Dilan, neden? Neden?
Bu konuda seni dinlemeyeceğimi ve elimden geleni açık açık yapacağımı söyledim sana. O yüzden hiç boşuna kızma bana.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ne düşünüyorsunuz? Bu şekilde ilerleyebilir miyiz sizce?
Aytan Karabey cinayet dosyasının yeniden açılabilmesi için Kudret Bey'in ifade vermesi gerekiyor.
Bu işi uzatmaktan başka bir şey yaramaz.
Önce o kadar kötümser olma Baran. Kudret Bey yıllardır ifade vermemiş. Gördüklerini anlatırsa Hasan Karabey'in aleyhine olur bu durum. Ne diyorsunuz Kudret Bey? Konuşacak mısınız?
Evet. Bildiğim her şeyi anlatacağım.
Güzel. O zaman başlayalım.
Yine nerede kaldı bu çocuk?
Gelir dayıcığım, gelir ya. Eli kulağındadır.
Ya gelecek babacığım, bir sakin ol ya.
Kenan, bak çocuğa kötü bir laf söyleme ne olur.
Söylemem, söylemem. Hem niye söyleyeyim canım? Aklı başında insanlar şurada.
Yani diyeceğim o ki, karım Ayten'i vuran Hasan Karabey'dir.
O silahlı saldırıda siz de yaralandınız. Hasan'ın olduğuna nasıl bu kadar eminsiniz? Elinde silah gördünüz mü?
Hayır, görmedim. Ama ben tekerlekli sandalyedeyken defalarca itiraf etti bunu. Bana daha fazla acı vermek için.
Anlaşıldı. Şimdi Hasan Karabey'i de sorgulamamız gerekiyor. Nerede olduğu hala belli değil mi?
Değil. Korktuğundan saklanıyor.
Tahmin ediyordum. Vakit kaybetmeden de geniş çaplı bir arama başlatacağım. En kısa sürede bulacağız, merak etmeyin. Baran, kanun dışı bir hareket yapma. İşbirliği içinde olalım. Herkese iyi günler.
Olacak olan buydu.
İyi oldu. Hasan Karabey'i bulup sorgulayacaklar işte.
Bu hiçbir işe yaramaz.
Hasan her şeyi kılıfına uydurmuş. Delil yok, bir şey yok. Sorgulamadan da bir şey çıkmayacak, orası kesin. O yüzden yapacağımız şey belli.
İyi misiniz Azade Hanım?
İyiyim kızım iyiyim. Ben biraz hava alayım. Duydun mu olanları Ahmet Efendi?
Duydum hanım ağam, duydum.
Bir yanda Hasan, bir yanda Kudret'le torunlarım. Hepsi canımın yongası. Hepsi evladım. Ben şimdi ne yapacağım Ahmet Efendi? Nasıl çıkacağım bu işin içinden?
Vicdanınız neyi emrediyorsa onu yapacaksınız Azade Hanım. Tartıp, biçip öyle karar vereceksiniz.
Doğru söylüyorsun Ahmet Efendi. Hasan aşiretin yasalarını çiğnedi. Ailemize ihanet etti. Onun yüzünden çok kanlar döküldü. Ama yine de ne kadar kötü olursa olsun evlat işte. Atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. İçimde bir yer hala ona acıyor. Belki de benim yüzümden böyle oldu. Ona doğru dürüst analık edemediğim için. Bir güne bir gün gururla bağrıma basıp aslan oğlum demediğim için yaktı, yıktı her şeyi.
Hanım ağam, evlatları yetiştirebilmek için öncelikli vazife annelerindir. Bu mühim vazifeyi yerine getirebilmek için hasletlerle dolu bir anne için Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cennet annelerin ayaklarının altındadır diye buyurmuş. Lakin bir ana ne yaparsa yapsın, ne uğraş verirse versin, her evlat günü geldiğinde kendi yolunu kendi seçer.
Haklısın Ahmet Efendi. Ben şimdiye kadar çok şeye sustum. Belki de zamanında konuşsaydım bu vaziyete gelmezdik.
Olan olmuş, biten bitmiş. Gayrı geleceğe bakmak gerekir hanımam. Ama her günah er geç adaletin terazisinde tartılacaktır.